Hapşepsut Tapınağı'na geldik. Şimdi burayı gezeceğiz birlikte. Bakalım neler göreceğiz.
Nil Nehri'nin batı kıyısında, çölün kucağında yükselen ihtişamlı bir anıt, Hapşepsut Tapınağı. Antik Mısır'ın ilk kadın firavunu Hapşepsut'un ölümsüzleştiği bu eser, üç katlı teras yapısıyla adeta gökyüzüne merdiven gibi uzanıyor. Milattan önce 15. yüzyılda inşa edilen tapınak hem mimari zarafeti hem de etkileyici kabartmalarıyla binlerce yıldır ziyaretçilerini büyülüyor. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte kum taşlarının altın rengine büründüğü bu kutsal alan yalnızca bir mezar tapınağı değil, aynı zamanda güç, hırs ve ölümsüzlük hikayesi. Burada Firavun Hapşepsut'un hikayesini ve Antik Mısır'ın görkemini keşfedeceksiniz. Hapşepsut Tapınağı sadece mimarisiyle değil, duvarlarındaki kabartmalarla da tarih yazıyor. 3000 yıl önceki egzotik hayvanlar, altın ve tütsü ticareti sahneleri hala tüm canlılığıyla kabartmaları süslüyor.
Bir gezimizin daha sonuna geldik. Gelinip görünür mü? Mutlaka bir kere gelinip görünür. İkinci defa gelinir mi? Bence hayır. Yeni videolarda görüşmek üzere.